Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana saçma sapan yorum yazıyorsunuz ya, şu Kur'an-ı Kerim'i bağlamlı okuduğum için videolar yapıyorum, tamam mı? O e, saçma sapan yorumla e, yazanlara, Kur'an'ı okumadan bağlamlarından kopararak okuyanlara gelsin bunlar. Tamam, ayet numaraları vereceğim. Hepsini teker teker okuyamam. beş dakikayı geçiyor çünkü. Ali İmran otuz birinci ayet. Muhammed Nebi'ye uyacağız, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ali İmran otuz biri oku. Ardından Yusuf suresi yüz sekizi oku. Muhammed Nebi'nin yolu neymiş? Basiret üzere Allah'a davet etme yoludur. Ve bana uyanların yolu da. Tamam, Kur'an'a davet edeceksiniz. Allah'a davet edeceksiniz. Allah'ın ayetlerine okumaya davet edeceksiniz. Araf iki yüz üç. Ne, ne diyor? De ki diyor bak. Allah söylettiriyor. Ben ancak Rabbimden bana vahyedilene uyuyorum. Cin suresi yirmi üçüncü ayet. Bana düşen sadece Allah'tan aldığım vahyi size duyurmak ve gönderilene iletmektir. Ahzab suresinde ne diyor biliyor musun? Sen bunu tek burada okuduğun zaman tamam bu ayeti okudum, bu ayette bu yazıyor dediğin zaman bağlamından koparıyorsun, tamam mı? Maide kırk sekizi oku. Ahzab suresi okudun ya, ardından Maide kırk sekizi oku, tamam mı? Hak olarak indirdik. O halde aralarında indirdiğiyle hükmet. Allah'ın indirdiğiyle hükmedecek. Maide kırk dokuza geçtin. Allah'ın sana indirdiğiyle hükmet. Yine Kur'an-ı Kerim'e çıktı. Tamam mı kardeşim? Nisa yüz beş. Allah'ın sana gösterdiği gibi hükmedesin diye kitabı hakikat olarak indirdik diyor. Hükmedecek. Kitapla hükmedecek. Tamam mı aslan kardeşim? Heh. Kur'an böyle bağlamlı okunur. Eğer bağlamından kopararak okursan böyle benim e, yayınladığım videolara böyle saçma sapan bilmeden e, yorum yaparsın kardeşim.